Evet, Level Devil'ın ikinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Bayağı gıcık bir oyundu. Bu arada ben video başlamadan önce birkaç kere oynadım yanlışlıkla. Video girmeyi unutmuşum. Kafamı neyse, tövbe estağfurullah. Şimdiki. Böyle böyle giderse bunlar bir namussuzluk yapabilir. Tuzak olabilir burada. Neyse. Alıştık artık ya. Vallahi. Şurada. Heh. Güzel. Burada tuzak yok. Bismillah. Ağzını kırdığımın yerine. Daha birinci bölümü geçemedik anasını ya. Evet. Evet. Koş. Koş. Bekleme yapma, koş. Lan! Hayret bir şey ya. Bir bölüm geçmek için bir dakikamız tövbe gitti ya. Neyse şimdi burada. Lan karakter he, tamam. Abi. Koş da koş. Zıpla. La bu niye bu kadar az zıplıyor ya? He. Zıplasana oğlum. Evet ya, yer mi lan Anadolu çocuğu? Hı. Hı. Yiyormuş. Zıpla. Çok güzel. Ne vardı burada? Burada bir şey vardı. Evet. Burada bir şeyler vardı. Bismillah. Tamam, güzel. Tamam. Paraşüt özelliği mi var la bizde? Yetişmeyecek, yetişmeyecek, yetişmeyecek. Tamam. Abi yanlışlıkla aşağı atladım la. Ya kafamın tasını, etini. Tamam, şimdi buradan buraya. Ha, karakter durmuyor. La oğlum. Bekleyeceğim ben, ne yapacağım? Tamam, bekleyeceğiz. Okey, hadi. Abi. Ne yapacağım lan? Ha, fake veriyormuşum. Tamam tamam tamam, bir şey yok, bir şey yok. Hadi oğlum. Evet, ne yapacağız? Abi. La bu ne saçma oyun. Bak şimdi çıkarım oyundan ha. Ya sesim gitti vallahi. Tamam, buradan buraya geldik. Buradan böyle fake verdik. Buraya geri geldik. Buradan sonra ben nereye gideceğim? Ay bu oyunun kafasını şimdi bir şey diyeceğim ha. Ya oğlum burada nereye gideceğim ben?
Oyun hatalı bence ha. Böyle burada düz gitsek ölüyorum. Zıplayacağım mı, ne yapacağım? Ha tamam. Ananı s- Ya kardeşim. Böyle saçma bir oyun olabilir mi ya? Yapan firmayı... Neyse. Hızlı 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 çık, hızlı çık. Güzel. Koş lan koş. Şuradakine gel. Ne gel. Heh. Çabuk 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 çabuk. Öleceğim ben değil mi? Çok belli öleceğim. Abi. Ağzını kırdığımın yerinde yapacağınız şeyin anasını tövbe estağfurullah. Çabuk. Çabuk gel. Çabuk çabuk. İyi, heh. Tamam güzel. Yeter la. Allah Allah. Saçma sapan şey yapmışlar. Nasıl geçeceğiz buradan? Yapma. Yapma lan. Yapma lan. He tamam tamam. Şimdi anladım tamam. Koş. Koş. Koş koş koş. Yetişmeyecek. Bu mal yetişemez. Yetiş, yetiştir ha. Tamam. Aa burada olacak. Çabuk çabuk. Burada da mı geri gideceğim? Ne yapacağım? Oh. Ananı. Tövbe. Yetişmeyecek. La, la çabuk koş la. Altına işemişler gibi koşuyor aynı ya. Burada çok kritik şeyler oluyor. Bir saniye. Hoppa. Koş. Koş. Babanın kemiklerini hesaplayayım, koş. Ne oluyor burada? Ya bu ayıptır, günahtır ya. Yetişmeyecek bu mal. Bu mal yetişemez ya. Of, yapacağınız işin ağzını kırayım ya. Hadi hızlı koş. La, la geldi la. Lan. Bu yer yapanın kafasını. Tamam bura tamam. Hoppa. Koş. Fırla. Fırla anasını fırla. Koş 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 koş. Bekleme yapma. Bekleme yapma. Oğlum koş şurada. Bekleme yapma lan. Çabuk. Heh. Ağzını kırdım yerinde. Ee, buraya mı atlayacağım? Abi son anda gördüm. En baştan dur. En baştan dur. Tamam. Yetişmeyecek. Vallahi yetişmedi abi la. Tamam. Buraya şimdi buraya. Çabuk koş. Şimdi buraya. Çabuk yürü şimdi buraya. La! Fake attı şerefsiz. La oğlum. Fake verdi, buraya gel. La oğlum daha demin oraya geldi zaten. Ağzını kırmış çocuğun. Yavşak. Koş. Fırla. Bir daha koş. Fake ver koş. Yürü koş. Koş. Ya abi. Şimdi ana avrat.
Tamam. Heh. Yeter la. Allah Allah. Ha, bu kadar kolay olmayacağı belliydi zaten. Oğlum ses verme oyun. Ih, ananı. Evet, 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 evet. Çabuk gel. Çabuk gel lan. Ananı satayım. La buradan sonra ben ne yapacağım ya? Tamam böyle gideceğim. Tamam. Bırak beni. Tamam güzel. Buradan buraya gitmeyecektim. Kafamı sik, tövbe tövbe. Burada ne yapacağım? Ne yapacağım burada sonra? Ha tamam. Oy abi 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 öleceğim abi. Kesin saçma sapan bir şey olacak değil mi? Zıpla. Dur. Acele etme dur. Acele etme dur. Heh. Oh be. Sonunda ya. Ee. Ne yapacağım lan? He tamam. Tamam. Geldim. Geldim abi Eren. Abi Eren geldim abi. Abi abi. Abine namı. Abine nazı. Abinin nazı bir de aynı işi yap bak nasıl oyunu kapatayım şimdi direkt. Heh. Ya yapma işte ya. Ne oluyor lan? Nasıl alacağım ben bunu? Evet. Dur. Hatta oğlum. La am. Tövbe tövbe. Dur acele etme. Acele etme. Fok balığı acele etme. Tamam çok güzel. Efsane. Tamam. Ağzını kırdım bu çocuğu ya. Neredeyim ben, tamam. Yetişmez ki. He he. Tamam. Güzel. Çok kötü. Bak işte. Daha sonra ben bir şey deyince küfür ettim yani. Tabii canım. La bu karakter hakikaten diyorum mala bak. İnanmıyorsunuz bana. Tam mal böyle kaliteli mallardan bu. Bak. Oğlum burada niye geçilmiyor? Hadi artık. Yaparız. Yaparız la. Heh. Allah'ım ya. Çık yukarı. Tamam burada ineceğiz. Yukarıdan. Yukarıdan heh, tamam. Şimdi burada. Tamam dur dur. Dur dur. Oh, tamam. Dur. Ne oluyor? Ne oluyor amına koyayım ya? Ee. Dur. Ee. E kaldı bu yavşak burada. Süresi, süresi varmış. Koş. Babana sap, babana saplayayım koş. Çabuk koş. Çabuk koş. Koş lan koş. Abi koş. Abi yetişemeyeceksin koş. Abi koş. Abi koş. Abi abi abi. Abi. Yetişmeyecek bu. Vallahi yetişemeyecek ha tamam. Of. Neredeyim la ben? Tamam buradayım. Yok şuradan gideceğiz.
Ben nereye gideceğim? Buradan gidilmeyecek. Buradan gideceğim o zaman. He ya. Her yem lan atıcı. Buradan gideceğiz o zaman. Zıplama yok değil mi? Abi abi. He tamam okey okey şimdi anladım. Orada geri gideceğiz. Orada dolaşacağız tamam. Tamam anladım. Çocuk adam geri geri gel geri gelme la. Heh tamam. Kesin tuzak var ha. Dur bir dakika. He yokmuş tamam. Abi. Çıktım vallahi çıktım vallahi çıktım. Bu yetişmez. Yetişir mi? Yetişir bu yetişir bu yetişir yetişir yetişir. Yapacağınız oyununda sizin de kafanızın etini tasını. Tövbe la. Zorla günah sokayılır ya. Şimdi burada kafa gösteriyor. Buradan geri geliyor. Koş. Ha bana atlayayım koş. Burada ne yapacağız ya? Burada bize fake vereceksin geri gel. Çabuk koş. Çabuk koş. Mal yetişemez ha. Yetiştim vallahi yetiştim. Ne yapacağım burada? Babanın kemiklerini saplayayım. Heh, tamam. Ya ne böyle zor zor şey yapmışlar la. Aha. Bakalım neler olacak. Ay bu mal koşamaz. Abi, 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 abi. Abi dur. Abi. Ne oldu lan orada? Ay yavşak. Yavşak ol yavşak. Baş göster. Baş göster. Koş. Koş koş koş. Sporcular bile bu kadar koşmuyor anasını. Zıp ay uç. Fırla. Fırla la. Ne oldu? Ya bir dakika Ziva. Çabuk koş. La ağzını kırdım çocuğu. Aman. Koş. Çabuk koş. Geliyor. Geliyor. Şimdi bu ya neyse. Tamam sen kayboluyorsun değil mi? At ağızlı seni. Seni namussuz seni. Hadi la. Ağzını kırdım çocuğu. Namussuz. La. La yerim la ana ana. Oğlum lafım bitseydi lan. Oğlum bu ne garip bir yer la. Hoppala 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 öleceğim abi dur la. Öldürmek için bütün her şey yapıyorlar şu an var ya. Neden? Geçme diye. Geçme diye ya. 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 Geri getir la. U. Bak. La oğlum. Lokma tak. La bu ne saçma bir ölüm sahnesiydi la. Tamam. Koş. Lan ne oldu orada? Lan oğlum. La buradan sonrası nasıl olacak ya? Heh tamam. Allah'ım vallahi videoyu kapattım durdurdum. beş kere falan denedim bunu anasını satayım. Bunu alınca ne oluyor? Sondakini alamıyormuşuz. Benim bunları almamam lazım değil mi? Allah belanı vermesin oyun. Abanı.
Allah Allah. Geri zekalı geri zekalı işler yapmışlar ya. Ne yapacağım? Şu, şuna değeceğim. Şuna değeceğim. La oğlum. Vallahi billahi mal boyuna. Bu ne saçma bir kural. Tamam. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Tamam. Koş. Yetiş. Yetiş. Mükremin'in çocuğu. Güzel. Neler oluyor? Abi dur. Abi. Lan ne oluyor lan oyuna? Oyun sapıttı beyler. Benim günahım yok. Çabuk, çabuk koş, çabuk koş. Uah! Evet. Dur bir saniye, şuraya geçtim. Ay. Ay. Ay nedir anasını satayım lan kar gibi. Nasıl olacak lan? Ya ben nereye gideceğim şu an? Bir dakika. He, yarım saatte ben de çıkış yerini arıyorum la, tam mallaştım ha. Bunlara ben değmeden gidemez miyim? Deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem. Deprem. Lan deprem. Ekran çöküyor. Ya bu mal yetişemez. Kesin arkadan bir şey geliyor aynen. Sabahları dar geceler. Öldük. Şimdi bu nasıl olacak? Dediğim bir dediğim dediğim üç. Yavaşladan koş. Kapı kaybolacak, koş. Koş. Kapı. Kapı kayb. Ha, buna basacağız, tamam. Yok yok, yetişemez. Yetişebilir mi? Yok yok, bu mal yetişemez yok. Onda o kafa yok bunda. Kesin bölüm sonu. Bir dakika, bunu yapmam lazım. Yapmam lazım ama. Yapmam lazım. Oh. Oh. Bitti mi lan? Aa, özgürlük, kesin tuzak vardı, bir dakika. Fake vereyim mi tuzak? O. Ne oldu lan? Part iki diyor. Ne diyorsun lan? Gülüyor. Oğlum bak gülüyor mu lan bu ya? Ne diyorsun lan? Part iki dedi. Hoppala. Evet arkadaşlar. Bölüme geçtik. Adam yarım saate bize güldü orada. Yavşak. Neyse. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.